Duru? Alo.
Savaş merhaba.
Duru, Duru ben mecburdum. Biliyorum beni asla affetmeyeceksin ama inan bana mecburdum. Büyük abi bütün gücümü de aldı. Ne yapacağımı bilemedim. O kadar çaresizim ki, o kadar bunaldım ki delirmek üzereyim.
Aileni kurtarmaya gittiğimizi sen mi söyledin onlara?
Hayır, yemin ediyorum ben söylemedim. Cam göz aradığında zaten biliyordu.
Esra öğretmen mi söyledi?
Evet.
Tilkiyi de almışlar. Artık kimsenin benim yüzümden acı çekmesini istemiyorum. Beni büyük abiye götürür müsün?
Yapılabilecek hiçbir şey kalmadı maalesef. Bu geceyi de çıkarabilmesi çok zor. Son saatlerini yaşıyor.
Demek hiçbir umudumuz kalmadı. Keşke bir çaresi olabilse.
Ne var? Ne istiyorsun? Utanmıyor musun hala beni aramaya?
Şifacıyı buldum. Hastaneye getiriyorum.
Ne? Bana bak Savaş. Eğer oyun oynuyorsan bu sefer kimseye bırakmam, kendim öldürürüm seni.
Oyun yok artık Esra. Şifacıyı alacaksınız, gücümü vereceksiniz. Sonra da rahat bırakacaksınız beni.
Tamam söz. Bir daha bizi görmeyeceksin bile. Acele et. Büyük abi ölmek üzere.
Oğlum iyi misin? İyiyim kardeşim. Oğlum dur kalkma lan.
Tamam abi.
Ah be kardeşim. Çok korktum sana bir şey oldu diye.
Ne oluyor abi? Aileni bulabildiniz mi?
Tilkiyi de aldılar.
Allah kahretsin. Duru. Teslim falan olmadı değil mi abi?
O gitmek istedi ama biz onu göndermedik. Biliyorsun. Büyük abinin yanına giderse ölecek. Abi biz yollayacaktık ama yani ölür.
Tamam oğlum tamam, rahat olun. Biliyorum. Biz de zaten kimseyi elimizle ölüme gönderecek değiliz. Merak etme. Kız yukarıda ağlıyordu. Bir bakın isterseniz. Kendini suçlu hissediyor herhalde.
Korkma, sana zarar vermeyecek.
Korktuğunu kim söyledi?
Beni asla affetmeyeceksin değil mi?
Bundan sonra seni Allah affetsin.
Şifacı sen misin? Ah, şükür. Hadi gel. Büyük abi içeride. Savaş, sen de gir. Büyük abi iyileştiğinde seni de görsün.
Ya ağlama Duru.
Ya Duru yeter artık ya. Ağlayıp durma. Senin bir suçun yok ki.
Aylin de Tilki de benim yüzümden ölecek. Kendimi asla affetmeyeceğim.
Gel hadi. Büyük abi burada.
Kim bu? Niye aldınız içeri?
Bu Duru, yani şifacı. Büyük abiyi kurtarmaya geldi. Hadi başlasana. Doktor çok zamanın kalmadığını söyledi.
Onu kurtaracağım. Ama bir şartım var. Tilki ile Aylin'i bırakacaksınız.
Hadi, hala neyi bekliyorsun? Büyük abi iyileştirmek için gelmedin mi buraya? Başlasana.
Hayır. Tilki ile Aylin'i bırakmadan olmaz dedim.
Ne oluyor burada?
Hastamızın ziyaretçileri var doktor bey.
Lütfen dışarı çıkın. Tek bir refakatçi yeter.
Ama siz az zamanı kaldı dediniz ya. Bakın çocukları geldi, vedalaşmak istiyorlar. Lütfen izin verin.
Lütfen burayı boşaltalım.
Doktor bey, biraz konuşabilir miyiz sizinle?
Hadi sene, zamanımız kalmadı. Bitir şu işi artık.
Tilkilerle konuşmadan olmaz.
Allah kahretsin.
Kalkın lan kalkın! Utanmıyorsunuz değil mi? Lan küçücük bir çocuk haşet etti hepinizi be.
Ne oldu abi? Kaçtılar mı?
Ha kaçtılar. Size kalsa çoktan kaçarlardı. Bana dua edin. Kalk hadi kalk. Şunu da kaldır. Aptallar.
Kalk.
Şu halime bak ya. Şu üstüme başıma bak. Allah kahretsin.
Görüyorsun işte. Aradım açmıyorlar. Sen başla sonra ararız yine.
Onların iyi olduğunu öğrenmeden yapmam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.